Herkese merhaba işte yeni bir video ile sizlerleyim. Bugün haftalık programımı size göstereyim dedim. Yani söylemiştim zaten duyurusunda. Pazartesi günleri Minecraft Skywars, yani bunlar hep düzenli gelecek. Minecraft Skywars bölümü gelecek. Salı günleri düzenli olarak yani Minecraft tuzaklar. Çarşamba günü Wolf Team. Bu arada Wolf Team serisine başlayacağım. Bu arada spoilerını vereyim. Perşembe günü çiftli mücadele. Perşembe günü çiftli mücadele ne demek? Minecraft çiftli mücadele. Arkadaşlar çiftli mücadele şey neydi onun adı? Unuttum ya. Survivor. Bölümü Survivor. Survivor yani Fatih ile başkasıyla olabilir. Bunlar değişebilir, fark etmiyor. Cuma günü tablet oyunları biliyorsun, mobil oyunları ben çekiyorum arada bir. Cumartesi günü Wolf Team yine gelecek. Pazar günü Minecraft tuzaklar gelecek. Ve bunlar sürekli normal olarak gelecektir. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun sonra geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.